Sen ve Gökbenlerin şu sağ taraftaki çalıların arkasına gizleneceksiniz. İşaretimle ok yağmuruna başlayacaksınız. Sen ve Gökbenlerin ise şu sol yandaki çalıların arkasına gizleneceksiniz. Öyle bir ok yağdıracaksınız ki başlarını kaldıramayacaklar. Yaman'la bense tam bu noktada olacağız. Ama oktan başlarını kaldırıp üstümüze gelemeyecekler.
Onlar da destek olması için başka itbaraklar çağıracaklar. Ve Akkızların Karayan'daki işi kolaylanacak.
Doğru bildin. Haydi.
İçeride kimse yok Yüce Obar.
Varak elçisinin dediği vakitten önce geldik. Bir oyun yoksa taç tez vakitte elimde olacak.
Her yana baktık Yüce Obar. Ne taçtan ne de Esrigün denen kamdan hiçbir iz yok.
Bir de ben bakayım Yüce Obar.
Bitik Obar'ın eline geçti.
Biz görevimizi yaptık. Şimdi saraya haber edelim. Haydi.
Alpagu Hanım, göğü dinledim, toprağı dinledim, suyu dinledim. Duydum ki beklenen düşman beklenmeyen vakitte gelecek. O yüzden buyruğunuzu gece çökmeden yerine getirdim. Buyurduğunuz gibi tacı kırk parçaya böldüm.
Kırk parçasını kırk farklı yere gömdüm. Kırk birinciye kendi kurganımı yaptım. Görevi bitirir bitirmez Gök Tengri'nin yanına varacağım. Gök Tengri'nin yanına vardığımda Acun'da bu sırrı bilen bir tek kişi kalmayacak. Bunu yapmaya hiç kimse cesaret etmiş olamaz. Her yeri dikkatli arayın. Barak Han'ın tacının zerresi dahi buradaysa bulup bana getirin. Haydi! Sağ olun! Haydi! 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 Tacım! Haydi! Haydi! Tacım. Tacım.
Yüce Umar, Bitik'in söylediği doğrudur. Bu taşlar, bu tozlar.
Tac. Tacın parçaları bunlar.
Karayan'daki destek birliklerine haber vermeye gidiyorum.
Ey su, dolaşırsın tüm acunu. Orhun'dan bize can getir. Sağalt Türklerin ruhunu, uğursuzlukları yitir. Yanmasın budunun canı, ölmesin göklerin hanı. İki tegini de sağalt, olsunlar Türk'ün hakanı.
Siz nereden gelirsiniz?
Karaçayır'ın ardından
Ta oradan yayan mı geldiniz?
yol yakınında Türkler saldırdı. Arabacılarla hatunların çoğu öldü. Zor kurtardık canımızı.
Oyalanmayın. Hepsini karşı çadırlara sokun.
Almayacak mısınız bizi içeri?
Geçin. Acele edin biraz. Haydi.
Yerden kaldırmayın bakışlarınızı.
Hatun, sen dur hele. Akkız.